Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. En son ne yapmıştık? Kali Linux'a GitHub üzerinden bir dosya nasıl iner, nelere dikkat edilmesi gerekir? Bunlar hakkında birkaç bilgi vermiştik. Ve Python hakkında ve yazılımlar hakkında, güncellikler hakkında biraz bilgi edinmiştik. Şimdi oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız ki ben bir şey demiştim. O da şuydu. Bir indirme şekli daha var bunun demiştim. Yani zip dosyasını, yani şu kısımdan indirmiyorsak bir indirme şekli daha var. O da şu. Bakın şurada H T T P S var. Ve burada bir yazı var değil mi? Bunu bize vermişler. Sağ tarafta da kopyalama butonu var. Buna bir kere tıklıyoruz. Ve copy dedi. Yani kopyalandı dedi. Şimdi burayı artık kapatabiliriz. Yeni bir terminal açıyorum. Ve yazıyorum ki git yazıyorum. Ve control shift V deyip kopyaladığım U R L'i yapıştırıyorum. Şimdi burada biz ne demiş olduk? Git bir depo veri indirici falan da diyebiliriz. O şekilde bir açıklama yapabiliriz. Şimdi uzun uzun anlatacağım da kısa bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Git komutuyla bir yerden bir yere paket taşıyabiliyoruz dostlar. Biz de burada git komutuyla şu depodan kendi sistemimize paket indireceğiz. Budur yani. Enter dediğimizde oradan paket indirebiliyor olacağız. Şu an bize bir hata verdi. Bunun sebebi de clone komutunu eklemememiz. Yani şunu yapmamamız. Kali dondu bir saniye. Kali kendine gel. Tamam. Git clone yazmamamızdı. Şimdi yazdık, ekledik klonu. Yani burada ne demiş olduk? Bunu da anlatacak olursak. Git'in ne anlama geldiğini anlattık. Şimdi clone'la da oradan, yani bu depodan bunu kendi sistemimize klonlamamızı istediğimizi söylüyoruz. Ve enter diyoruz. Zaten dostlar hani şu git clone hiçbir zaman değişmez yani. Git clone yazarsınız. Daha sonrasında indireceğiniz tool'un depo U R L'ini yazarsınız. Bu hiçbir zaman değişmez. Git clone her zaman aklınızda bulunur. Şimdi öğrenmezseniz ileride bir tool indireceğiniz zaman o beyninizin en derin kısımlarına kazılır. Çok kez kullanacağınız için ve hiçbir zaman o komut değişmeyeceği için. Şimdi dostlar bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda indirdi. L S deyip kontrol edebiliriz. Kontrol ettiğimizde Kali Linux Macchanger diye bakın buraya indirdiğini görüyoruz. Bu şekilde de indirip aynı devam edebiliriz ve genelde de bu şekilde iniyor, haberiniz olsun. Yani indirme seçeneklerinden, şu information usage bölümünden vesaire bu şekilde indiriniz diye belirtiyorlar. Şimdi bunun üzerinden yaptığımız örnekler yeterli. Herhangi bir şey üzerinden örnek vereyim. Mesela nedir? Daha önce arattırdım bakın buradan.
Kali Linux Brute Force Tools GitHub diye bir arattırma yaptım. Şuradan da birkaç tool'a bakmıştım. Videoda örnek verebilirim diye. Bakın burada InstaHack var. Evil Devil adında bir tane yazılımcının yazdığı Instagram hack tool'u. Bu bunun hakkında küçük bir e, not düşeceğim. Dostlar, burada InstaHack vesaire yazıyor ya. Bu tool'un amacı şu. Bir Instagram hesabına birden fazla şifre deniyor. Sizin belirttiğiniz T X T'den tek tek çekerek. Bu, bu yöntem ile herhangi bir Instagram hacklenebilir tabi ama çok düşük bir olasılık. Şimdi bu videodan çıkıp da aa Instagram hack varmış çabuk bunu yapmalıyım falan diye düşünmeyin. Zaten bu işi yapan profesyonel insanlar mesela buna hiç bakmaz bile. Çok farklı yöntemler var. Direkt onlar üzerinden ilerler. Yani bu boş bir iş. Tabi kendinizi geliştirmek amaçlı kullanın. Ben ona hiçbir şey demiyorum. Ama bir ahenkle bu videodan çıkıp eğitiminizi yarıda bırakmayın. Bunu yapan çok. O yüzden söyledim. İncelediğim analizlere göre. Dostlar, biraz aşağıya indiğimizde bu, bunu herhangi bir tool olarak düşünebiliriz şu anda. Bu tool'u kullanmamız gerekiyor olarak düşünüyoruz. Ve şimdi aşağı doğru iniyoruz. Çünkü tool'u incelememiz gerekiyor. Burada bizlere bilgi veriyor. Nedir? Şimdi Türkçe çevirebilseydim iyi olacaktı aslında ama neyse. Ne diyor burada? Tool hakkında bilgiler veriyor. İşte brute force yapıyor da bilmem güvenlik duvarını bypass ediyor da falan filan. Geçiyoruz burayı. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Requirements bölümü var. Bu bölüm önemli bizim için. Şimdi burada bizlere komutlar vermiş. Komutlara baktığımızda bizim bu zamana kadar öğrendiğimiz komutlarla eşleşiyor mu? Hayır. Hani biz bu komutları hiç kullanmadık. Şimdi buradaki amaç nedir? Buradaki amaç şu dostlar. Bu tool'u yazan arkadaş, yani bu aracı geliştiren arkadaş geliştirirken çeşitli yazılımlar kullanmış. Bu yazılımlarda kullandığı kütüphaneler olsun, e, vesaire yazılımlar olsun, bunların çalışması için gereken bir ortam sağlanması gerekiyor. O yazılımcı da diyor ki kankam ben bu yazılımı oluştururken bunları bunları kullandım. Neyi kullandım? İşte Python'ı kullandım. Python'ın şusunu kullandım. Bu kütüphanesini kullandım. Şimdi bunların çalışabilmesi için benim sistemimin o yazılımı okuyabilmesi gerekir. Yani sistem bilmediği bir şeyi okuyamaz. Onu öğretmemiz gerekir. Ona nasıl öğreteceğiz? Bak burada ne demiş bize? Sudo pip üç install system. Bu nedir? Kısa bir örnekle ben size açıklayacağım. Buradaki kitle pip üç. Buradaki hedef pip üçün indirilmesi. Ve pip üç diye bir sürü versiyonunu indirmiş. Bir sürü kütüphanesini indirmiş. Şimdi pip üç şu anlama geliyor dostlar. Python'ın Paket kurabilmesi için gereken ve geliştirilen bir yazılımdır pip üç. Yani o amaçla kullanılır. Burada da bu arkadaş paketinin kurulabilmesi için bunu indirmemiz gerektiğini söylemiş. Şimdi buradaki her şeyi bizim bilmemize gerek yok. Zaten bu kadardan ibaret de değil yani. İleride incelediğiniz zaman bir sürü işlem var, bir sürü indirmemiz gereken şeyler var, öğrenmemiz gereken şeyler var ama bunlar aslında tam olarak öğrenmemiz gereken şeyler değil. O yüzden bunları öğrenmesek de olur. Yani burada pip üçü tamam öğrenebilirsiniz. Pip üç hani genel olarak bilinen bir şey ama örneğin Steam. Steam ne ya? Install bilmem Steam demiş. Steam nedir? Gidip de bunu araştırmanız, araştırmanıza gerek yok. İleride tool'larla ilgileneceksiniz. Ben bunun için söylüyorum. Burada yapacağınız işlem nedir? Bunu şöyle kopyalayacaksınız tek tek her satırını. Geleceksiniz. C T R L Shift V diyerek yapıştırıp indir diyeceksiniz. Burada şöyle bir hata verdi. Hemen düzeltelim. Kali gene dondu. Bakın mesela burada ne dedi bize? Hata verdi. Bu da sanırım kullanıcının yaptığı bir hata. Şuraya üçü boşuna mı eklemiş bu arkadaş? Yo. Muhtemelen komut ya da bunun deposunda bir hata var. Bunu es geçiyorum. Zaten terk edilmiş bir tool'a benziyor. Şimdi C T R L C deyip başka komutu kullanıyorum. Ve C T R L Shift V deyip yapıştırıyorum. Enter diyorum. Ve burada indirmeye başlıyor görmüş olduğunuz gibi dostlar. Burada neyi indiriyor? İşte pip üçün Steam kütüphanesini indiriyor. Buradaki bir tool'u kullanacaksanız en baştan her komutu böyle tek tek kopyalayıp yapıştıracaksınız. Oldu ya böyle hata aldınız. Çözmeye çalışın. İnternetten araştırın. Eğer ki çözemiyorsanız onun deposunda bir hata olabilir. Bu geliştiricinin yazdığı kodda bir hata olabilir. Yani hata sizde değildir dostlar. Siz elinizden geleni yapıyorsanız. Durum bu şekilde. Installation bölümünde mesela Termux için indirme kısmı vermiş. Kali Linux için indirme kısmı vermiş. Vesaire vesaire bir sürü bilgi vermiş. Buradan öğrenerek de dediğim gibi tool hakkında bilgi edinebilirsiniz. Benim bu videodaki anlatmak istediğim ana amaç şuydu. Buradaki komutları tek tek kopyalayıp yapıştıracaksınız da hani şöyle düşünmeyin. Aa, ben bu komutu bilmiyorum ki, ben Kali Linux kullanmayı bilmiyorum o zaman gibi düşünceye girmeyin. Hani buraya yazılabilecek o kadar fazla onlarca yüzlerce komut var ki, o kadar onlarca yüzlerce yazılım var ki, o kadar kütüphane var ki zaten bunları ezberlemek mümkün değil. Bunu size söylemenin Yani bunu size söyleyen kişi zaten üzerine düşen görevi yapıyordur ki yapması gereken bu. Bunu yazılımcı söyler. Sizin bilmenize gerek yok. Umarım anlatabilmişimdir. Dostlarım, başka anlatacak olduğum bir şey var mı? Zaten bunları biliyorsanız GitHub üzerinden bir tool indirip kullanabilirsiniz. Ki zaten ileride de şöyle e, tool'lar deneyeceğiz dostlar. Kuracağız. Kaldıracağız vesaire vesaire işlemler yapacağız. Orada da öğreneceksiniz. Şimdi ön hazırlık gibi bir şey oldu bu biraz. Bir sonraki derste görüşmek üzere dostlar. İyi çalışmalar diliyorum.